Şimdi demiş ki her öğrenci öğrencinin dünya resim yarışmasına katılmak için bir resim yaptığı yirmi dört kişilik bir sınıfta öğretmen ilk yüze giren öğrencilerine plaket, fırça takımı, boya takımı hediye edecekmiş. İlk yüze girenlere hediye yapılıyormuş. Bunun benzeri D G S sorusunda da çıkmıştı. Ee, senin zamanında mıydı hatırlamıyorum, bahsetmiştik. Yani burada sınavda bu tarz sorular çıkıyor. Biraz daha hikaye işte bir şeyler veriyor.
Yani bayağı uzun olduğunu hatırlıyorum soruların.
Tamam. Yani orada e, benim e, öğrencilerim vardı sınava giren. Geçen iki sene önce sanırım. Çok benzer bir şey arkadaşlar. Aynı yorumda. Bunlar direkt e, sınavda da karşımıza çıkacak olan kısımlar aslında. Dedik yirmi dört kişilik sınıfta öğretmen ilk bine girenlere alıyormuş arkadaşlar.
İlk yüze.
İlk yüze girenlere fırça takımı, palet, boya takımı alıyormuş dedik. Kaç kişinin kazanacağını bilmeyen öğretmen bu ürünlerden kişi başına birer tane düşecek şey, kişi başına birer tane olacak şekilde getirmiş. Şimdi ne var burada? yirmi dört kişi var. Her birine bir tane palet, bir tane fırça, bir tane boya takımı. Yani yirmi dört palet, yirmi dört boya, yirmi dört fırça takımı getiriyormuş.
Boya takımı ve fırça takımı.
Güzel. Ancak dağıtım günü öğrencilerin bir kısmı kazandığından kazanan her bir öğrenciye bir adet palet, üç adet boya takımı, iki adet fırça takımı hediye edilmiştir.
Palet.
Şimdi X öğrenci kazansın mı? X öğrenciye bir tane paletten X tane palet mi hediye ederim?
Bu kadar.
Üç ta-, üçer tane boyadan üç x tane boya takımı mı?
Evet.
İkişer tane fırça takımından iki x tane fırça takımı hediye ettim.
Evet.
Dağıtım sonunda bu malzemelerden toplam otuz tane arttığına göre. Şimdi otuz tane artmış. Artı otuz taneyi dersem toplamı nedir burası? yirmi dört çarpı üç yetmiş iki tane.
yetmiş iki.
Ne olur buradan? altı x eşittir kırk iki tane. X eşittir yedi mi geldi?
yedi.
X'imiz yediymiş. Yani ilk yüze yedi kişi girmiş arkadaşlar bu sınıfta. Ne demiş burada? Buna göre artan boya takımı sayısı kaçtır? Şimdi ne yapmış? üçer adet boya takımı göndermişiz. Yani yedi kere üç yirmi bir mi? yirmi bir tane boya takımı verdim. yirmi dört tane vardı. Kaç tane arttı? üç tane arttı diyeceğiz. Cevabımız üç olacak. Mantık bu. Arkadaşlar bazen hızlı çözüyoruz, işlem hatası yapabiliriz. Amacımız buradaki e, temel prensip, tabii ki soruyu doğru bir şekilde yazacağız. O kesinlikle kabul edilemez. Onunla ilgili değil ama buradaki temel prensip bu soruların nasıl çözülebildiğini anlamanız. Yani siz burada soruya başlarken neyi nasıl yapıyoruz, nereden nasıl gidiyoruz, bunları anlamanız bizim için daha değerli. Yani size e, tabii ki sizin de bir yönteminiz var, çözüyorsunuz. Bazen uzun, bazen kısa çözebilirsiniz. Biz, yani bizim çözümümüzden daha kısa yöntemler de e, çözebiliyor olabilirsiniz ama biz diyoruz ki genelde hemen hemen en kısası bu diyelim. Yani biz e, bu soruları bu şekilde çözmeye çalışıyoruz en kısa yoldan ve çözüm yöntemleri de aslında sınavda bir strateji, taktikler. Burada nereden başlayalım diye diyelim. Devam edelim.
Demiş ki Ali dolu bir damacanadan her gün bir önceki günden bir virgül yirmi beş litre daha fazla su içerek damacanadaki suyu sekiz günde bitirmiştir. Damacana yetmiş beş litre su aldığına göre Ali beşinci gün kaç litre su içmiştir? Tamamen uğraşı sorusu arkadaşlar. Bunun kısa bir yolu yok.
Yazacağım. bir, iki, üç, dört, beş, ikinci, üçüncü, beşinci gün, altıncı, yedinci,
Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, hatta beşinci, altıncı, yedinci, şu C'leri de koyalım.
sekizinci.
Sekizinci. Şimdi birinci günde biliyor muyuz?
Faktöriyel oldu. Faktöriyel oldu hocam.
<laughs> Birinci günü bilmiyoruz. Arkadaşlar ne diyor kural bize? Bir önceki günden bir virgül yirmi beş fazla. Birinci güne x tane dersem. Sonra x artı bir virgül yirmi beş.
bir yirmi beş.
Sonra x artı iki buçuk oldu bir daha.
X artı iki buçuk. bir yirmi beşi artırın arkadaşlar burada.
X artı üç yetmiş beş olacak.
X'e dokunmayın.
Sonra x artı beş, x artı altı yirmi beş, x artı yedi buçuk, x artı sekiz yetmiş beş.
X artı beş. X artı altı yirmi beş. X artı sekiz yetmiş beş.
Sonra bunların hepsinin toplamı neymiş? yetmiş beşmiş. yetmiş beş neye eşit? Şimdi şurada x'leri sayarsam hepsinde x var zaten.
sekiz x artı
sekiz x artı. Burada ne var şimdi? bir yirmi beş, üç yetmiş beş ile toplarsam beş yaptık.
beş yaptık hocam onu. iki buçuk var.
iki buçuk ile yedi buçuğu topladık on, on beş.
on, yirmi.
beş de burada yirmi. Hatta şöyle şöyle bir yirmi diyelim artık kafamız karışmasın şeyde. altı yirmi beş ile sekiz yetmiş beş topladık.
Ne kaldı?
Bu da on beş mi geldi?
O da on beş yaptı.
on beş yaptı.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Zaten e, tam sayı haline geliyor soruda.
yetmiş beş eksi otuz beş <clears throat> eşittir sekiz x. kırk eşittir sekiz x geldi. X'im nedir buradan? sekiz kere beş kırktan x eşittir beş gelir deriz.
beş. Ama Ali beşinci gün kaç litre su içmiştir?
beşinci günü soruyor. Yani burada beşinci günde neydi? beş artı beşi soruyordu. on litre su içmiştir deriz.
on litre.
Olayımız bu kadar basit arkadaşlar. Devam edelim. Bu testimizde on tane soru var. O yüzden biraz hızlı çözelim. Süremiz yetsin. Bir araba A noktasından B noktasına yirmi bir dakikada giderken bir motosiklet B noktasından A noktasına yirmi sekiz dakikada gidebilmekteymiş. Şimdi işçi problemleri vardı. O onu bu kadar günde yapıyor, bu bunu bu kadar günde yapıyor. Onun temel prensibi aslında. Bu yirmi bir dakikada gidiyor, bu yirmi sekiz dakikada gidiyor. Gidebilmektedir. Bu araba ve motosiklet A ve B noktalarından birbirine doğru aynı anda yola çıktıktan kaç dakika sonra karşılaşırlar demiş. Yani aslında aynı anda ortak iş yapmış gibi. İkisi birlikte bu yolu gitmeleri lazım. Kaç günde gider? Mesela e, kaç dakikada gider diye. yirmi bir dakikada tamamını gidiyorsa bir dakikada bir bölü yirmi biri mi gider?
Evet hocam.
Aynı şekilde yirmi sekiz gidiyorsa bir bölü yirmi sekiz mi?
bir bölü yirmi sekiz.
Diyeceğim ki bir bölü yirmi bir artı bir bölü yirmi sekiz eşittir bir bölü x diyelim. Kaç günde gittiğini bulalım. Şimdi burada e, payda eşitlersek, şimdi burası yedi kere üç, burası yedi kere dört.
yedi kere dört. dört ve dört ve üç.
Bunu dört ile bunu üç ile çarpalım.
Onu görebiliyoruz zaten.
Ne olur buradan? dört artı üç bölü
yedi bölü seksen dört mi?
şöyle dört çarpı yirmi bir herhalde.
Tabii. seksen dört çarpı.
Eşittir bir bölü x. Ne olur burası? yedi x eşittir yirmi bir çarpı dört. Bu işlemleri yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Niye? Sadeleştireceğim ben şimdi. Bunu dörde böl yediye böleceğim.
Burayı da yediye böleceğim. Şunlar gidecek. üç kalacak. X eşittir on iki gün, on iki dakika diye çıkmış olacak. İkisi birbirine doğru gittiği için bir de bunu arkadan kovalama yöntemi var. Bu sefer aradaki farkı alıyorduk. Eksili, artılı eksili mantığı buradan geliyor. on iki olarak da bulunur dedik. Güzel. Şimdi demiş ki bir e, dizme, rafa dizme sorusu, permütasyon sorusu olarak gelmiş karşımıza. Birinci roman, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci roman olarak ayrı ayrı romanlar verilmiş. İki ciltten oluşan üç roman ve tek ciltten oluşan iki roman bir rafa aşağıda verilen kurallara göre dizilecektir demiş. Aynı roman roman ciltleri yan yana duracakmış. Yani şöyle şunun içindekiler yan yana durabilirmiş. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Tek ciltlik romanlar yan yana durmayacaktır. Buna göre sekiz kitap bir rafa kaç farklı şekilde konulabilir?
O zaman
Şimdi şunu hesaplasam tüm durumum nedir? Yani şunları ayrı ayrı şu, şu kurala uyan şekilde ne var tüm durum olarak benim? Tek tek düşünürsem. Tamamını bir tane sayıyordum. beş faktöriyel çarpı şunlar aralarında nasıl gidiyor? iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel diye gidiyor.
evet.
Bu bizim tüm durumumuz. Şimdi bizim istediğimiz ne? Tek ciltlikler yan yana durmayacak.
Tüm durumdan onları çıkartmamız lazım.
Şimdi tüm durumdan yan yana durduğunu çıkartırsam, yani bunları da yan yana olarak kabul edersem, farklı bir kaleme geçeyim.
Evet.
Yan yanamış gibi sayalım bunları da. Yan yana sayalım, tüm durumdan çıkartalım, aradaki fark ne geliyor diye bakalım. Buraya ne diyeceğim o zaman? Bunlar dört faktöriyel olarak sıralanır. Sonra bu kendi içinde iki faktöriyel, iki faktöriyel, iki faktöriyel. Bir tane de bunlar da kendi aralarında yer değiştirebilir. iki faktöriyel diye çarpabiliriz. Ne olur burası? yüz yirmi çarpı sekiz eşittir yirmi dört çarpı on altı diye gelir. Ben bunun hesabını yapmıştım. İşlem hatası yapmayalım. dokuz yüz altmıştır şurası.
Şurada hocam.
dokuz yüz altmış. Diğer taraf beş, e, hesaplayalım. Cevabı beş yüz yetmiş altı bulduk da. yirmi dört çarpı on altı hızlı işlem yapalım diye. altı kere dört yirmi dört, elde var iki, on iki, yüz kırk dört dedim. yirmi dört, üç yüz seksen dört oldu. Çıkartırsam beş yüz yetmiş altı kalır. Cevabım beş yüz yetmiş altıdır. Olay tamamen temel işlemler. Arkadaşlar şu işlemi yazabilmemiz gerekiyor ama bu permütasyonun temeli. Şimdi biz e, yan yana duramayacaktırı bulurken aynısı işte şey var. A bulundurmayan kümelerde bir şey vardı permütasyonda. İçinde A bulunmayanları bulmak için veya kaç tanesinde A ve B beraber bulunmaz soruları olmamalı durumundan tamamından çıkartıyorduk. Böyle buluyorduk. Burada da ne yaptık mesela? Tek ciltlik romanlar yan yana durmayacaktır diyor. Biz tüm durumu hesapladık. beş tane ayrı olsun. beş faktöriyel çarpı iki faktöriyel iki çarpı iki çarpı iki. iki faktöriyel olacak bunlar da diyebiliriz. Zaten iki eşit olduğu için yazma gereği duymadım. O iki faktöriyeller nereden geliyor? Bu romanlar yer değiştirebilir. Bir başta bir arasında kendi arasında yer değiştirebilir.
Kendi arasında. Tabii.
Dedim ki ben bu durumdan kimi çıkartayım? Yan yana olma ihtimalini. Yan yana olursam dördünü ayrı kitap gibi düşündüm. Sonra kendi aralarında dört tanesi iki faktöriyel, iki faktöriyel, iki faktöriyel ayrıldı. Buradan dokuz yüz altmıştan üç yüz seksen dört çıkardım. beş yüz yetmiş altı bulduk. Olay bu.
Evet, beşinci, beşinci sorumuza gelmişiz.
Testimiz geldik ama on soru var.
Evet.
Bu testimizde bugünün kapanışı olacak diyelim. Evet arkadaşlar, bir matematik öğretmeni birden ona kadar olan sayıları aşağıdaki gibi karşılıklı bir şekilde tahtaya yazmıştır. Sınıftaki öğrencilerin sırasıyla tahtaya kaldırıp onlardan tahtadaki sayılardan herhangi ikisini silerek yerine sildikleri sayının toplamını toplamının üç fazlasını yazmasını istemişler. Öğretmen tahtaya tahtada bir sayı kalana kadar bu işlemi tekrarlatmış. Şimdi ne yapmış? Demiş ki şu ikisini sil. İkisinin toplamını yaz. Bir de ne yap? Artı üç ekle.
üç fazlasını yaz demiş bir de.
üç fazlasını ekle. Şimdi burada şu var. Önce birden ona kadar sayılar mı var bunlar? Rastgele yapmış, karıştırmış. birden ona kadar olan sayıların toplamını bulmam lazım. Neydi bunun formülü? on çarpı on bir bölü iki.
N çarpı n artı bir bölü iki arkadaşlar.
N çarpı n artı bölü iki.
Aklınızda böyle kalsın.
Aynen öyle.
N çarpı n artı bir bölü iki.
elli beş.
elli beş.
Şimdi sonra hep üç ekliyoruz değil mi? Değişik olarak. Yani şurada bir tane üç ekledim. Şunu mesela şöyle üç ekledim.
Sildim üç ekledim.
Hatta şunu topladım, üç ekledim.
Topladım üç ekledim daha doğrusu.
Hatta şunları şuraya alayım. Şöyle diyeyim. on, üç oldu. Artı üç oldu. Sonra burası şu ikisini topladım. Ne olur burası? on sekiz artı üç, üç, altı oldu. Şimdi bir tane, iki tane üç, üç tane, dört tane, beş tane, altı tane, yedi tane, sekiz tane, dokuz tane üç eklemiş olacağım. Bunların toplamından başka.
Tamam.
Hem topluyorum bir de dokuz kere üç.
yirmi yedi.
yirmi yedi tane ekledim. E zaten hepsinin toplamı elli beşti. yirmi yediye eklersem ne olur burası? on iki, elde var bir, seksen iki olur diyeceğiz. Ya buradaki mantık üçer tane fazlanın kaç kere tekrar ettiğini bulmak.
Kaç tane üç eklediğimizi burada bilirsek zaten arkadaşlar sayıların toplamını zaten biliyoruz. Onları eklediğimiz zaman sonuca da ulaşmış oluruz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Devam edelim. Güzel. Demiş ki Bilal, bu da güzel bir soru. Uzun soru. Uzun uzun yazabiliriz ama tahminler biraz kısa yol göstereceğim burada. Normalde kırk tane olduğu zaman kırka kadar yazmıştık geçen derslerimizde. Şimdi burada altmış tane demiş. Soruyu okuyalım. Bilal her biri altmış sorudan oluşan on test satın almış arkadaşlar. on tane testim var. altmışar tane sorusu varmış. Ve bu testlerin sadece soru numarası ikinin, üçün veya beşin tam katı olan soruları çözmüştür. Yani ikinin katları, üçün, beşin katları. Buna göre Bilal'in henüz çözmediği toplam kaç tane soru vardır? Şimdi şöyle diyelim. altmış tane soru var abi. Hepsi ikişer ikişer giderse kaç tane çift sayı, çift sayıların hepsini çözer değil mi? ikinin katı olanları.
E tabi.
Yarısı yani otuz taneyi çözer mi burada?
Çözer.
otuz taneyi çözdüm. Sonra üçün katlarında ne var? üçün katları üç, altı, dokuz, on iki diye devam ediyor.
dokuz, on iki, on. Evet.
altmışa kadar gidiyor. Hatta şuraya da elli yedi yapayım. Ama ben zaten bu çiftleri saymıştım. Yani altıları, on ikileri, altmışları saymıştım.
Ortaklar var hocam.
Bir daha saymama gerek yok.
Evet.
Nasıl gidecek bu? üç, dokuz, on beş diye elli yediye kadar mı gidecek?
dokuz. Evet.
Şimdi ben buradaki terim sayısı lazım bana arkadaşlar. Ya da altmışa kadar yazarsınız, silersiniz, sayarsınız. O da olabilir. Yani bir tane altmış da bulalım.
Ama uzatırsınız. Biz burada kısa yolu göstermeye çalışıyoruz Selim hocam.
Kısa alın. Aynen öyle. Şimdi ne yapalım?
Son terim eksi ilk terim üç bölü artış miktarı. Kaçar kaçar artıyor arkadaşlar? altışar altışar.
altı.
altıya böldüm. Artı bir. Burası ne oldu? elli dört.
elli dört, altı, dokuz, dokuz artı bir, on.
altıya böldüm dokuz. dokuz artı birden on tane.
Buradan da on çıktı.
on tane de buradan geldi. <clears throat> Sonra ne var bana? beşin katları arkadaşlar. Şimdi beşin katları ne? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış.
elli, altmış.
Şimdi ben kimleri saydım bunlardan? Çiftleri saydım.
Çiftleri çıkartıyoruz arkadaşlar.
Sonra üçe bölünenleri de saydım.
üç, altı, dokuz, on iki şey.
kırk beşi saydım, on beşi saydım.
Tabii.
beş oldu. yirmi beş, otuz beş, elli beş. dört tane de buradan saydım. Ne olur burası? kırk dört tane mi? Şimdi altmış tanenin kırk dört tanesini çözmüş. Geriye ne kalır? on altı tanesi kalır. Her testte on altı tane kalacak arkadaşlar. O zaman ne yapacağım? on altı çarpı on tane test satın almıştım. on, yüz altmış tanedir deriz. Cevabımız Ceyhan'dır.
Bu bilerden bir şey olmaz. yüz altmış soru bırakmış hocam.
Ama on tane test çözmüş. Bıraktıkları değil, dört yüz kırk tane de çözmüş yani. Olumlu tarafından bakalım arkadaşlar diyelim.
<laughs> Çok moral bozmayalım.
<laughs> Çok moral bozmayalım.
<laughs>
Devam edelim. Biraz toparladık herhalde süreyi. Süre konusunda. Arkadaşlar süreyi çok aşmak istemiyorum size. Çok da hızlı da geçmek istemiyorum. Tane tane geçelim. dört tane sorumuz var. on beş dakikada rahat rahat bitiririz. Onda sıkıntımız yok. Diyelim. Devam edelim arkadaşlar. Ne demiş? Okula geç kalmamak için evden okula koşarak gidecek olan Ali'nin sabit hızla koşmaya başladıktan dört saniye sonra okula kalan mesafesi yüz ikiymiş. Ali'yi çizelim şurada. Ali olsun. dört saniye sonra şurası ne kadarmış? yüz ikiymiş. Sonra demiş ki dokuz saniye sonra, şöyle bir beş saniye daha gitmiş değil mi? Okula kalan mesafesi ne oluyormuş? yetmiş iki oluyormuş.
Aynı hızda koşmaya devam ediyor.
Aynı hızda koşuyor. Koşusunu değiştirmiyor.
O işte bu da bu da çok önemli. Sabit hızda koşmaya başladıktan sonra dört saniye sonra diyor ya.
Sabit hız aynı hızla devam ediyor.
Orada o detay arkadaşlar.
Buna göre Ali'nin evinin okula olan mesafesi kaç metredir? Şimdi ben Ali'nin hızı saniyede, Ali saniyede x metre yol gitsin. Şimdi şuraya bakarsam beş saniyede arada fark var. Ne kadar? Buraya yetmiş iki, buraya yüz iki ise ne olur? Daha farklı bir kalem.
otuz.
yüz ikiyi yetmiş ikiyi çıkartırsam otuz kalır.
otuz.
otuzmuş. beş saniyede saniyede x'e giderse otuz gidiyorsa x'e ne gidiyor? altı gidiyor derim.
altı gidiyor.
E buradaki zaten şuraya kadar olan kısım yüz ikiymiş arkadaşlar. Şurası nedir? dört saniye gidecek. dört kere altı yirmi dört gitmiş olur. E yolun tamamı Ali'nin eviyle yirmi dört artı yüz ikidir. Toplarsam yüz yirmi altı bulunur arkadaşlar. Bunlar biraz da e, eski tarz sorularda da hakim olduğumuz, hani e, biz diyoruz tamamına odaklanıyoruz. Böyle sorularda, kısa sorularda hani birkaç tane çıkacak ama yeni tarzda, hikayesi olarak yeni tarza katılmış sorulardan biri arkadaşlar. İnce ayrıntı olarak şunu görmem lazım. dört saniyede gittiğinde kalan bu kadar. dokuz saniyede gittiğinde kalan yetmiş iki ise aradaki mesafeyi beş saniyede gitmiş. E bu mesafeyi de bulabiliyorum artık otuz olarak. beş saniyede otuz gidiyorsa saniyede altı gider diyeceğim. En baştakini de bulduk. yirmi dört oradan çıkartmış olduk deriz.
Buraya bakalım. Demiş ki Ali, Ali nerede? Ali aklıma, hep Ali'ye gitti. Hep Ali dedik. Ataymış burada. <laughs> Bir tren yolu şirketinde tek yön seyahat fiyatı yirmi T L'ymiş. Gidiş dönüş seyahati otuz T L'ymiş. Trenin bilet fiyatları. Ata ile Ömer bu şirketten aldığı biletlerin sayısıyla ilgili olarak aşağıdakiler biliniyor. Şimdi ben ne biliyorum? Ata var, Ömer var.
Ömer var.
Bir de ne var burada?
Gidiş var, dönüş var.
Gidiş var, dönüş var. Bunu biz küme problemlerinde yaptığımız standart.
Şöyle bir çizelim arkadaşlar.
Aynen öyle.
Tertemiz görelim burada ne var ne yok diye.
Buna gidiş, hatta şöyle tek yön diyelim.
Gidiş dönüş diyelim.
Gidiş dönüş, çift yön diyelim. Şimdi demiş ki ilgili bunu biliyor. Gidişin fiyatı yirmi T L, gidiş dönüşün fiyatı otuz T L diye söyleyebiliriz. Araya devam edelim. Ali'nin aldığı tek yön. Ali ne? Ömer'in aldığı. <laughs> Ali'de kaldım. Ömer'in aldığı tek yön bilet sayısı. Ömer'in aldığı tek yön bilet sayısı. Atanın aldığı gidiş dönüş bilet sayısından üç fazladır. Yani bunun aldığı x ise bu x artı üç olacak.
Şimdi yazdık.
Ömer'in aldığı toplam bilet sayısı on altıymış.
on altı
Atanın aldığı toplam bilet sayısı on ikiymiş.
on ikiymiş.
Şimdi burası x artı üç on altı ise burası ne olur? on üç eksi x olur mu? on altıdan çıkartırsam.
on altıyı tamamlayacağız. Tamam hocam.
Burası ne olur? on iki eksi x olur.
Bravo hocam.
Güzel. Ömer bu biletler için Ata'dan doksan T L fazla ödediğine göre. Şimdi Ömer ne ödemiş? Ata ne ödemiş? Onu hesaplayacağım. Aradaki fark doksanmış.
Ama bilet fiyatlarını zaten biliyoruz.
Zaten biliyoruz. Ata'nın aldığı tek yön bilet sayısı. Ata'nın aldığı tek yön bilet sayısı on iki eksi x'in ne olduğunu soruyor bize. Şimdi ne yapalım? Şöyle bir hesaplayalım. Ömer Ata'dan doksan T L fazla ödemiş. Ömer ne öder? yirmi T L ne ödeyecek arkadaşlar? X artı üç tane bilet almış. Şunu aldım. Sonra artı otuz T L ne ödeyecek? on üç eksi x ödeyecek.
on üç eksi x eşit
Neye eşitmiş? doksan artı doksan fazla arkadaşlar.
doksanı bir ekleyelim.
Atanın aldığı yirmi çarpı on iki eksi x artı otuz çarpı x oldu. Şimdi buna göre biz bu denklemi çözeceğiz. X'i bulacağız. Bize on iki eksi x'in ne olduğunu soruyor. Dağıtalım. Şuradan yirmi x eksi artı altmış artı üç yüz doksan eksi otuz x eşittir doksan artı iki yüz kırk eksi yirmi x artı otuz x mi?
Yani yapacağımız tek şey düzenlemek. Evet hocam.
Şöyle farklı bir renk alayım, götürmeleri yapalım. Şu eksi on x mi kalır burada?
Evet hocam.
Onda karşı. Şurada da on x kaldı.
on x kaldı.
Şu eksi on x de karşıya attım. Burası ne kaldı? yirmi x kaldı.
Burada bir yirmi x'imiz var.
Şimdi doksan iki yüz kırk daha üç yüz otuz yapar.
üç yüz otuz yapar hocam.
Şurası üç yüz otuz giderse ne kalır?
altmış kaldı orada. Oraya bir altmış yazalım.
altmış kaldı. üç yüz otuz çıkartırsam. Şurada da altmış vardı.
Orada da bir altmış var. yüz yirmi.
altmış. yüz yirmi eşittir yirmi x'e. Her tarafı yirmiye böldüm.
X eşittir altı.
X eşittir altı geldi arkadaşlar.
Bana on iki eksi x soruyordu.
Bana on iki eksi bunu altı buldum zaten. Burası ne olur? O da altıdır zaten. Bir şey değişmez. Ama arkadaşlar bazen işte burada da önemli. Nereye sorduğun önemli. X'i altı buldum.
on iki eksi x.
Direkt birçok öğrencimiz böyle hatalar yaptığı zaman da hocam çözmüştüm getirdim sonra. Deneme sınavlarında siz de yapıyorsunuz arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. Sona getirmişsiniz. Dikkat etmediğimiz zaman işte buna direkt cevap mesela şurası on üç eksi x olsaydı cevap yedi olacaktı. Burada denk geldi aynı olması ama çoğu zaman farklı şeyler de geliyor. E bu da e, o kadar emek vermişiz, uğraşmışız. Bu soruyu yanlış yapmayalım. E, çözelim diye dedik. Güzel. Şimdi rüzgarlı bir havada birbirine doğru güzel bir hikaye var, güzel bir kurgu var. Gerçekten e, iyi kurgulanmış bir soru. Rüzgarlı havada birbirine doğru koşan Ertan ile Tuana'nın konumları ve rüzgarın yönü şekildeki gibiymiş. Şimdi rüzgar Ertan'a yardım ediyormuş yani.
Kasım'da falan yazsaydık hocam başına dedi. Kasım'da, Kasım, Kasım'da.
Olabilir ama biz yaz geldi artık yani o yüzden e, şey yapmayalım. Kasım Kasım'a daha var.
Kasım, Kasım'da aşk başkadır derler ya.
Yok biz bizim bizim aşkımız sınav hocam. Diyelim. <laughs> Neyse, rüzgarlı bir havada. Arkadaşlar e, ilerleyen derslerde belki daha farklı şeyler olur. Şu an konsept olarak zor kitaptayız ve sizin çok vaktinizi almak istemiyorum. Yani e, biraz daha sohbeti açıp farklı konulara da girebiliriz. Eğlenceli hale getirebiliriz ama mümkün olan en e, limitte tutmaya çalışıyorum ki bizi, bizi izleyen arkadaşlar da sıkılmasın. Onlar da çünkü sınavları var, heyecanları var. Bu heyecanla beraber tanıklık edelim diyelim. Sorumuza devam ediyoruz. Konumunu vermiş. Ertan'ı Tuana'yı vermiş. Ertan'ın ağırlığı kırk kilogram, Tuana'nın ağırlığı elli kilogrammış arkadaşlar. Ağırlığı A kilogram olan bir kişiye rüzgarın uyguladığı hız katkısı ya da hız engellemesi saniyede yirmi bölü A'dır. O zaman iki yüz bölü A.
iki yüz bölü.
O zaman Ertan'a uygulanan nedir? iki yüz bölü kırktır. Yani beş mi uygulayacak Ertan'a?
Evet.
Ertan'a rüzgar bu taraftan geliyor. Destek verecek. O zaman artı beş ekleyeceğim buna.
Artı beş ekleyeceğiz hocam.
Tuana'ya iki yüz bölü elli kiloymuş o. dört ekleyeceğim ama bu eksi dört olacak.
Eksi dört olacak.
Güzel. Ertan'ın rüzgarsız havada hızı saniyede iki metre. Ertan iki metrelik hızı varmış bunun. Ee, iki metre olup Tuana'nın rüzgarsız havada saniyede yedi metreymiş. İkisinin arasındaki mesafede yetmiş metre olduğuna göre kaç saniye sonra karşılaşırlar? Şimdi önce Ertan'ın toplam hızı nedir onu hesaplayalım. Şimdi iki kendi hızı var. Bir de onu rüzgar ittiriyor. Kendinden daha hızlı ittiriyor. yedi mi ittiriyor?
yedi, yedi.
Tuana yedi gitmeye çalışıyor ama rüzgar dört engelliyor.
Ama dört engelliyor.
Ne kadar gidecek? üç gidecek.
üç gidecek.
Şimdi iki kişi var. Aralarında yetmiş metre mesafe var. Biri yedi metre bölü saniye hızla gidiyor. Biri üç metre bölü saniye.
üç metre bölü saniye hızlı.
Ne yapıyorduk bunları?
Topluyoruz.
yetmişi toplamına bölüyorduk.
on.
yedi artı üçe yetmiş bölü ondan cevabım yedi geliyormuş diyeceğim.
Yani kurguyu yaptıktan sonra çok rahat çözülecek bir soru arkadaşlar. Çok da böyle e, korkulacağımız bir sorulardan değil. Belki yirmi bölü A olayı e, vermeyebilirdi böyle bir şey. Bu hikaye işte biraz daha üst seviyeye çıkaran, soruyu üst seviyeye çıkaran aşamalar. Bir tane fazla öncül veriyor arkadaşlar. Soru zorlaşmış oluyor. Veya seçenekleri biraz karışık veriyor. Soru zorlaşmış oluyor. Baktık mesela bir tek düzgün şık yedi var. Mesela ilk düşündüğümüz zaman cevap o olmayabilir diye düşünüyoruz aslında ama cevap o çıktı. Olabiliyor. Bazen mesela genelde küsuratlı çıkıyor bu kadar şey varsa. Ama genel bir şey diyemiyoruz arkadaşlar buradan.
Soru çok güzel hazırlanmış hocam bu arada.
Yani soruyu temiz hazırlamışlar. Hazırlayan hocamıza teşekkür ediyoruz.
Gerçekten bravo.
Biz dokuz kişiyiz hocam. Kim neyi hazırladı şu an karıştı. Bende de karıştı. Ben kendi yazdığım soruları da göremiyorum <laughs> bazen hangisi oldu diye. Ee, artık hepsi bizim sorumuz. Öyle de bir şey var. Hepimiz dokuz kişi, dokuzumuz da sorumluyuz bu sorulardan. O yüzden e, hata olmaması için azami gayret gösteriyoruz. Çünkü çocuklar alıyorlar, uğraşıyorlar, sonuna kadar geliyorlar.
Aynen.
Hata çıkarsa olmaz.
Kitap, kitabı inceledim hocam ben. Kitap gerçekten çok mükemmel arkadaşlar.
İnşallah daha e, İnşallah son sorumuzu çözelim hocam.
Başarınızın devamını diliyorum hocam bu arada tekrar tekrar.
Günün e, şeyini artık e, cümlelerini alacağım senden.
Krit, krit, kritiğini yaparız diyorsun.
Kritik olarak cümle alacağım birkaç.
<laughs>
Şimdi demiş ki bir uçak firması yolcularına ücretsiz bir adet kek veya sandviç vermekteymiş. Şimdi bunu yazanı, yazarımız da şey yaptım. Dedim e, biz otobüste alıyoruz, ücretsiz veriyorlar ama istiyoruz bir daha veriyorlar ücretsiz, ücret yok ama uçaklarda istiyorlarmış galiba. Ben uçak seyahati yaptım ama hiç öyle bir şeye girmedim. Para, para isteyen olmadı, ben de fazla bir şey istemedim. Ne veriyorlarsa onu almıştık. Arkadaşlar eğer birden fazla alırsak da aldığımızın ücretini ödüyoruz. Yani o da var. Böyle bir şey varmış. Otobüslerde biz tanıklık etmedik ama uçaklarda varmış. Veya sandviç vermektedir demiş. Bir seyahat sırasında yolculardan demiş ki şimdi hiçbiri ilave ücret ödememiş arkadaşlar. Yani hiç kimse ilave ücret ödememiş ne demek? İkisini de alan yolcu yok demek. Ayrı ayrı, çünkü ikisini de alsaydı ilave ücret ödeyecekti. Ona başladım. Şimdi burada büyük ihtimalle küme sorusu. Hatta şöyle kesişimli yapayım da kesişimin sıfır olduğunu gösterelim. Şöyle bir tane çizeyim ben buraya kümemizi, evrensel kümemizi. Kek, sandviç dedik. Şimdi hiçbiri ilave ücret ödemediyse ne olacak arkadaşlar? Burada kimse yok demektir.
Yok.
Bunun ne ikisini alan kimse yok. Kek alan yolcuların sayısı sandviç alan yolcuların sayısı, sayısının dört katıymış. Kek alan yolcuların sayısı sandviç alanlar A ise kek alanlar ne oluyormuş?
dört.
dört A oluyormuş diyelim. Kek veya sandviç ikramlarından ikisini de almayanların sayısı tüm yolcuların sayısının beşte biridir. Şimdi şuraya ben x dersem burasının tamamı ne olacak? beş x olacak. Şuraya dört x kalacak. O zaman şuna ben beş x dersem on altı bölsem mi? Gerek yok. X ve Y, X ve A'ya bağlı iki tane değer bulalım.
İki tane denklem bulmamız yeterli hocam bizim burada.
Aynen öyle. Denklem bulalım. O zaman şöyle diyeyim mi ben? dört A artı A da dört x'e eşit mi? Hani beşte bir ise burası x ise burası dört x.
Evet.
O zaman beş A eşittir dört x geldi.
Aynen öyle hocam.
Sonra ne demiş? Kek almayan, kek almayan yolcu sayısı on sekizmiş. Kek almayan nedir?
A artı X midir? Kek almayanlar. Keki kapatıyoruz arkadaşlar. Şurayı kapatıyorum. Bunun dışında kalan A ve X var. A artı X neymiş? on sekizmiş. Şimdi biz buradan ne yapalım? Kimi soruyor bana? Sandviç alan yolcu sayısı. Yani A'yı soruyor bana. X nedir?
Zaten A'yı X'lerinden buluruz.
beş A bölü dörttür.
Evet.
Yazdım. A artı beş A bölü dört eşittir on sekizmiş. Şurada bir var. dört ile genişletirim.
dokuz A.
dört A artı beş A bölü dört eşittir on sekiz. dokuz A eşittir on sekiz çarpı dörtmüş. Her tarafı dokuza bölelim.
sekiz çıktı oradan galiba.
iki kaldı sekiz. A eşittir sekizmiş.
Değil mi?
Yani cevabımız zaten A'yı soruyor.
Evet.
sekiz dedik.
A'yı sordu.
Yani